Şimdi sıra geldi tabelamızdaki kim utansın ifadesine konu olan habere. Şimdi de emeklilerin feryadını izleyelim.
Çocuklar okumak istiyor ama biz okutamıyoruz. Ağlıyorum onlara gözükmedi. Nasıl hissedebilirim ki? Çünkü çocuğumu okutamıyorum. Zor şartlarda okutuyorum. Ben yeri geliyor ben yemiyorum onlar okusun diye. Ben kızlarıma karşı utanıyorum. Sıkıntı çektiğim için utanıyorum.
51 yaşında Sevilay Şencan, boğazında düğüm, gözlerinde yaş var. Aldığı 2000 lira emekli maaşıyla hem evini geçindirmeye hem de üniversitede okuyan iki kızının da eğitim masraflarını karşılamaya çalışıyor. O utanıyorum diyor ama utanması gerekenin o olmadığını herkes çok iyi biliyor. Her yaştan emekliyi sokakta buluşturan neden aynı çünkü.
900 ben kira veriyorum. Bana bu maaşı verenler buyursunlar geçinsinler bu maaşla. İkinci bir iş bulamıyoruz. Yaşımızdan dolayı çalışamıyoruz. Geçinemiyoruz. Sürünüyoruz. Aldığımız maaş yetmiyor. Ev kirasına mı verelim? Faturalarımıza mı verelim? Çocuklarımıza mı verelim? Gıdamıza mı harcayalım? Günde 24 lira veriyorlar. 24 lirayla buyursunlar kendileri geçinsinler.
Aysel Lüle'nin cebine giren emekli maaşı da 1600 lira ve o da eylemde. DİSK'e bağlı Emekli Sen emeklilerin sesini duyurmak için eylem yaptı. Aysel Lüle de Kartal'dan Beşiktaş'a geldi. Cebinden çıkan yol parası dahi ekstra harcama onun için.
Karşıdan geliyorum ben. Sesimi duyurmak için geldim. 4 vasıtayla geldim. Yol parasını düşünün yani bir de. Bu ay ben ne yapacağım? Yani bu yol parası açığını ben nasıl kapatacağım? Kuruşunu bile ben hesaplamak zorundayım.
Türkiye'de emeklilerin %60'ı sayı olarak 8 milyonu asgari ücretin yani 2300 liranın altında maaş alıyor. DİSK'in raporuna göre en düşük maaşı alan emekli sayısı 2,6 milyon. Aylık harcanabilir geliri ise sadece 763 lira.
Uzun yıllar bu devlete çalıştık ama karşılığını şu anda alamıyoruz.
İşte milyonlarca emekli adına bir grup salgın sürecinde risk grubunda olmalarına rağmen evlerinde durmadı. Kabineye hakkımızı verin demek için buluştu.
Eşim emekli, ben emekliyim ama kiradayız. 1,5 milyar kira veriyoruz. 2 tane üniversite öğrencim var. Uzaktan eğitim olduğu için uzak tablet alamıyorum.
Sesimizi duyurmak için buralara kadar geldik.
Ya hasta olursam diye korkmuyor musun?
Korkmuyorum. Gelecek nesil için bizim görevimiz yani. Yarın bize diyecekler ki bize ne verdiniz, bize ne aldınız? Onlar için biz buradayız.
Bu riski göze aldık. Çünkü artık şu açıkça görüldü. Hak verilmez alınır. Önce hep kendilerini ve sermayeyi düşünmesinler. Bu ülkenin emeklilerini, kadınlarını, gençleri, işçileri, yoksulları, ezilenler de düşünsünler.